Özlemekle vazgeçmek arasındaki savaş meydanından yazıyorum sana. Senden vazgeçmek zorunda kaldığımda bile ben üzülmüştüm. Sahi, senin o yastığın kafana nasıl dar gelmedi? Özlemekle didişirken gecelerce bana bir gün olsun hak vermedi. Aptalsın sen dedi bana, düzenli olarak aptal. Onu özlediğin zaman gözlerin kan çanağı olana kadar ağlattığı günleri hatırlasana dedi. Ben altta kalır mıyım hiç? Yüzyıllardır herkesin yüzüne söylemek istediklerini söyledim. Sen olmasaydın böyle olur muydu acılar dedim. Birinin yokluğuna alışamamak da senin yüzünden. Sen araya girmesen, kendini hatırlatmasan, böylesine özlemek olmasa, unutmaz mı insan kalbini tornavida yardımıyla sökeni dedim. Bir de gece oluncası var bu durumun bak, o en acısı. Keşke yanımda olsan da dünyaya sırtımı dönüp uyusaydım. Çünkü geçmiyor sancısı. İyi değilim sensizken sevgilim. Artık kimseye bir hayat borcum yok. Hatta kendime de. Ne olurdu bir günde sen yorulma ben hallederim deseydin bana. Bir kere de benim sırtıma konsaydı o yastık sen tarafından. Sahi bunu benden neden esirgedin? Bunu hiç anlamadım. Ne olurdu bir kez olsun sesin düşseydi koynuma. Göğsümde taşınan hasret, canımı sökmeden azıcık uyutsaydı. Bir yanım hala seni sevmenin yüküyle böylesine eğilmiş olmasaydı. Sanıyor musun unutulursun? Birinin aklına saplanıp kalmanın nasıl bir şey olduğunu bilir misin? Kendi kafatasına hapsolmuş bir bıçak gibi ne çekip çıkarabilirim ne de orada bırakabilirim seni. Görüyor musun? Sen gitmişsin ama ben hala kanıyorum. Kendime saygım da kalmadı. Dayanamayıp intihar etsem ölümüm kayıtlara cinayet diye geçecek, ondan korkuyorum.
Bir insan gencecik ömründe kendini nasıl öldürür? Oysa uzun uzun bileklerimden bahsetmek isterdim sana. Çünkü ben hep bir adamın gelip bileklerimden öpmesini bekledim. Dudaklarım günahtı, yanaklarım çirkin. Oysa yaşamak ve ölmek arasında o ince çizgi benim bileklerim. Kimse öpmedi işte. Annem bile. Annemi neden bu kadar anlatıyorum bilmiyorum. Sanıyorum annem bir din. O bu dünyadan yitip gitmeden ben kendimi kesemem. Annem bir din galiba. O bu dünyadan yitip gitmeden ben kendimi kesemem. Eyvallah.